Arkadaşlar selam. Bugün Change oynuyorum. Videoyu açmayı unutmuşum. O yüzden hemen şimdi açtım. Ekiple girdik. Ekip oyunları hadi bakayım. Bu arada o buraya geliyor. Hemen bir yılanlıkla başlayalım abi. Gözlerimiz şenlensin. Gel bakayım. Bunu bir tarayacağız. Vur vur vur. Dibine giriyorum ki Q atamasın bana. Tamam tamam. Öleceksin. Güzel safını da bastı. Pıt. Pıt. Şöyle de fiske. Mükemmel. Bu kadar arkadaşlar. Agresif Change. Hadi bakayım. Hemen şurayı ittirelim. Hatta bu el full agresif oynayabiliriz. Change normalde hani birazcık safe oynanan bir hero biliyorsunuz. Böyle güzel pozisyonlar alarak bu el deli gibi oynayabiliriz aslında. Ben öyle oynamayı çok seviyorum. Size de gösterebilirim. Şurayı bir ittirelim. Bizimkiler karşı ormana baskı kurmaya çalışıyor. Tamam. Yengeci arkadaşıma salacağım. Orman itemi alacağım. Bu arada orman itemi almamın sebebi de arkadaşlar karşı ormanları çalmak. Ormanları da almak aynı şekilde. Yalnız topuk. Arkadaşı gelmiş. Güzel. Onlara da vurmuş olduk. Bu arada Lancelot da gelmiş. Bana kule altı girme ihtimalleri var. Fiskem yok çünkü. Ama öleceğimi düşünmüyorum. Tamam şöyle bir çıkalım. Hatta bir şey deneyelim. Süper abi. <laughs> Direkt attı. Güzel. Skillini de almış olduk. Minyonları alamadık ama hem kulemizi vermedik hem de rakibi oyaladık. Güzel. Bu arada Cecilion oraya girdi. Onlar gidince oraya gireceğim. Selamun aleyküm. Sen burada ne yapıyorsun? Hemen kafana vuralım. Gel bakayım. Vur vur vur. Vur. Hadi. Yok. Dodge'ladı. Ama ultim geliyor. Keseceğim onu. Hadi. Tamam. Şuraya doğru. Süper abi. Yalnız Lancelot geldi. Şu tarafa kaçacağım. <laughs> Hatta kuleye ölelim abi. Öbür tarafa gitmişken hazır. Tamam. <laughs> Mantıklı olanı yaptık. Lancelot şu an kafayı yemiştir. İkidir gank geliyor. İkidir eli boş dönüyor. Bu sefer de eli boş döndü. Bakın 0-0-0 oynuyor. Bu sayede bizim takımımız çok öne geçecek abi. Gerçekten solo lane'de yapmamız gerekeni fazlasıyla yapmış olduk. Geliyorum. Dediğim gibi full agresif oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. Onu keseriz bu arada. Bütün skill'lerini kullandı. Ona vurmayayım. Hyper carry'miz alsa onu güzel. Şöyle bir ulti açalım. Şöyle de fiskeyle derken o da fiske attı. Gel bakayım buraya. Tamam. Onun dibine gireceğim. Zıplayamasın. Hop. Güzel. Q'mu tutturursam keserim. Yoksa kesemem. Şuraya dodge'la yok. Diğer tarafa dodge'ladı. Çıkalım abi. Arkadaşlar korkusuz oynuyoruz. Minicik boyumuzla neler yapıyoruz göreceksiniz.
Aslında redlerini çalabilirim. Aynen dur. Redlerini bir yutalım. Şöyle alalım hemen. Güzel abi, redimiz var. Bakın kırmızı renk ne kadar da yakıştı bize. Hatta şöyle bir gösterelim korksun. Bizimkiler geliyor bu arada. Onu keseriz. Vur bakalım. Q'yu da tutturdum. Yalnız diğer takım arkadaşları geldi. Burada zorlamayacağım. Fiskem yok çünkü. Zor durumda kalıp ölmek istemiyorum. Şu taraftan gideceğim. Çok güzel, çok güzel. Şöyle ultileyelim. Tamam, ölecek o. Lancelot'a döneceğim bu arada. Geliyorum, geliyorum. Şöyle bir Q. Çok güzel abi. Onu da kesebilir miyiz? Evet, keseriz. Güzel. Takım oyunu arkadaşlar. İşte bu takım oyunu. Güzel. O base atacak ama ona yetişirim. Sağda mı sola doğru atacağım şöyle. Aa, <laughs> çok güzel abi, nokta atışı. Keseriz onu. Geri dönecek. Şuraya doğru. Süper. Süper abi. Bildiğin nokta atışı yaptık. Mapek açık arkadaşlar. Hadi bakayım. Parlayan asamız da bitti. Blue'larını çalabilir miyim diye oraya gidiyorum ama. Yok, Kufra bu tarafta kalmış. Aynen, riske atmayalım. Gereksiz yere bu el ölmeyeceğim. Full agresif oynayacağım ama ölmeden agresif oynayacağım. Madem orman itemi aldık, şu ormanı da alalım. Güzel. Koridorumu ittireceğim. Arkadaşlar orman itemini bazen büyütüyorum bazı durumlarda. Örnek veriyorum, tank orman itemini alabilirsiniz. Full focus diyorsanız mesela Natalie varsa çok güzel oluyor. Şuraya bir pusalım. Onun dışında sadece küçüğünü alırsanız yeterli. Buraya gelecek o. Kesemesem bile hasar vurmak istiyorum. Sürekli rahatsız edeceğim. Onu birazcık kışkırtacağım. Şöyle ultimi açalım. Kesemem ama dediğim gibi amaç rahatsız etmek arkadaşlar. Geliyorum oraya. Hatta arkadan girelim abi. Korkusuz change, hadi bakayım geldim. Vur derken ittirdi adam. Tamam. O da ölür mü? Çok güzel, o da öldü. Karşı blue duruyor. Şu kuleyi bir açalım. Ona Q'mu tutturdum bu arada, ölebilir. Kuleye bir tane daha pıt yapalım. Pıt, güzel. Tamam, arkadaşım kesecek onu. Çok güzel. Şu blue'yu ben alacağım. Blue'yla çok fena agresif oynayabiliriz. Güzel. Yenileme de var. Canımızı fullleyeceğiz. Üste bir gidelim abi. Üst koridorda yengeç falan var. Oraları bir alalım. Daha sonra agresif oynamaya devam ederiz. Bu arada chatimi kapatmamışım. Hiç hatırlatmıyorsunuz da bakın. Kızacağım size ha. Adamlar burada bu arada.
Çarpı vardı. Gerek yoktu aslında da. Yine de kuleyi tutabilirim. Tamam, arkadaşım geliyor. Onu niye görüyoruz? Hiçbir fikrim yok. Yakmam mı çalıştı bilmiyorum da. Düz vuruşa attım direkt abi. Base'ini bozduk. Geliyorum geliyorum. Çok güzel çok güzel. Fiskem var. Hadi. Oo. <laughs> Süper abi. Dodge mekanik. Süperdi gerçekten. Çok güzeldi abi. Devam. Geliyorum geliyorum. Şöyle bir ultileyelim ikisini birden. Süper. Bu kadar arkadaşlar. Full agresif, korkusuz change. Buradan fırtınamızı çekeceğiz. Fırtınayı çekip taramaya başlayacağız. Şu an hiçbir şey abi. Fırtına bitince göreceksiniz. Pıtı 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 yapacağız. Göstereceğim onun ne olduğunu. Base atıyor. Ben de atayım. Da benim base atma efektim yok. Sebebini Carmilla videomda söylemiştim diyeceğim de Carmilla videosu ne alaka? Eyvah abi, spoiler verdim. Eyvah. Arkadaşlar kimseye söylemiyorsunuz. Aramızda kalacak. Şşş, sessiz olun. Öyle bir şey demedim. Base atma efektini kullanmıyorum çünkü ses çıkarıyor. Onları bir ultileyelim. Bu sayede nerede olduğumu anlıyorlar. Güzel, onu da kestik. Tamam, süpersin. Geliyorum geliyorum. Derken öldü arkadaşım. Eyvah, gel buraya. İntikamını alacağız senin. Gel buraya. Bizim arkadaşımızı kimse kesemez. Güzel. Fırtınamız da bitti. Şimdi tarama zamanı. Şimdi onlar düşünsün. Şimdi önce bir de alalım. Buna ulti atmayacağım. Ultimle de Blue'yu çalacağım. Hyper Carry moda geçeceğiz abi. Tamam. Tamam. <coughs> Özür dilerim. Şu Blue'yu bir alalım. Güzel. Geliyorum. Makine geliyor. Yolu açın. Selamun aleyküm diyeceğim ama ilk önce arkadaşıma koşacağım. Tabii ki de takım oyunu geldim. Ölse bile intikamını alırım. Hiç sorun değil. Vur vur vur. Güzel. Bunu da tarayalım. Bakın pıtı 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 pıtı. Aynen böyle arkadaşlar. Pıtı pıtı bu oluyor. Normalde pıt yapıyoruz. Ama şu an pıtı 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 yapıyoruz. Şuradan onlara da hasar vuracağım. Şöyle. Hatta ölecek o. Yanıyor. Yan oğlum. Yan yan yan. Derken adam yanmadı. Adamın üstüne su döktüler ya da saflaştır bastı. Tabii ki de su dökmüşlerdir. Daha mantıklı. <laughs> Geliyorum oraya Lancelot. Yengecin orada base atıyor bu arada. Arkadaşım görmedi sanırım. Ondan fiske atmayacağım. Satmak istemiyorum. Şöyle minyonlara da değdirelim. Hatta Uranüs'ü önüne çıkacağım bir saniye. Şunu da bir Q atalım. Herkese yetiştireceğiz arkadaşlar. Her şeyimizi herkese yetiştireceğiz. Güzel. Büyü nüfuzu da bitti.
Bakın kesmek değil amacım. Rahatsız edici oynayacağım. Fiskem var. Hop güzel. <laughs> Aynı dodge'u yine attık abi. Saflaştır tercih etmiyorum arkadaşlar. Artık fiske kullanıyorum çoğu zaman. Bu sayede çok güzel pozisyon alabiliyorum. Seni bir keselim. Güzel. Saflaştıra gerek olmadan fiskeyle de güzel dodge'lar atabiliyorum. Çok güzel, eğlenceli bir oyundu. Ben de geleyim base atayım. Atamıyorum. Atmayacağım. Tamam, oyunumuz burada bitecek. Arkadaşlar küçücük, minicik, aynı Change gibi tatlış bir oyundu. Tabii ki de buna bir video daha eklerim. Böyle kısacık bir videoyla kalmayız. Ekip oyunlarını sevdiğinizi biliyorum. O yüzden ekip oyunları atmaya çalışacağım son günlerde. Şuradan skor tablomuzu gösterelim. 11.1. Toplamda 21 skorda varız. 24, 29 skorun 21'inde varız. Çok güzel bir miktar. Bu şekilde de hasarımız, takım savaşına katılım oranımız gayet güzel. Cidden hem solo lane'den hem de takımımıza çok destekli ve full agresif oynadık. Bir video daha ekleyeceğim. Umarım beğenmişsinizdir agresif makine change'imizi. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selam. Bu sefer de Pharsa oynuyorum. Son saniye fiskeyi alamadım. Unutmuşum fiske almayı. Son saniyede de yetişemedim abi. Sorun değil. Saflaştırla da oynarız. Şimdi de Pharsa'mızı aldık. Farsa'yla yargılayalım abi. Yine ekibimdeyim. İkinci oyunumuzu çekeceğiz. Bakalım. Umarım güzel bir oyun olur. Arkadaşlar ekipteki rolüm benim zaten solo lane mage'ti. Bazen de support'tu. Tank oynamamın sebebi kendi isteğimle oynamak istedim. Zaten ekibimizde iki tane büyücü var. Hem Pedon hem de ben büyücü oynuyoruz. Yani kafamıza göre bazen Pharsa kalıyor, ben geçiyorum. Bazen o geçiyor. Kafamıza göre değiştiriyoruz. Bazen o tank oynuyor, bazen bu. Ben. Hani kendi isteğimle oynuyorum. Onun bir açıklamasını yapayım. Oyunumuza fokuslanalım. Öncelikle bir şey daha belirtmek istiyorum. Önceki videoda söylemiştim, yine söyleyeyim. İsimlerimiz farklı, gördüğünüz gibi nicklerimiz farklı. Yani yeni kişiler almadık ekibe arkadaşlar. Yeni hesaplar var sadece ama oyuncularımız aynı. Ben kendi hesabımdayım. Fraud'un hesabında Kenshi var şu an. Ronin'de Pedon var. Valeri oynayan arkadaşımız Slasher. Slasher'ın hesabında da Titanus var arkadaşlar. <laughs> Yani işler karışık. Yani normal kadromuz burada. Onu belirteyim. Nicklere kafanızı yormayın abi, öyle söyleyeyim. Tamam, üst koridorumuza bir gidelim. Emoji atıyorum, atmıyorlar abi. Hemen üste gidelim, küstük. Kader saatinin küçüğünü her zaman alıyoruz. Karşımızda Change ya da Cecilion olacak. İkisini de ezerim çok rahatlıkla. Bakalım kim var. Büyük ihtimalle Change var.
Çünkü Cecilion sağa yakın oynuyor. Aynen. Gel bakalım. Şimdi göstermek istediğim bir şey vardı. Daha önceden söylemiştim. Onu göstermeye çalışacağım. İzleyin abi. Bir level takasına Change ile çok rahat girerim. Başta kaybediyor gibi olacağım. İzleyin. Ama sonradan karlı çıkacağım. İyi izleyin. Bakın gittikçe karlı çıkacağım. Gördünüz mü? Kendine güvenip tekrar kalkan kasıp kalkan basıp saldırmaya devam etse çok rahatlıkla ilk kanı alırım. Çok çok kez aldım. Bu sezon hani defalarca aldım. Şu an onu da göstermek isterdim ama adam korktu, geri çıktı. Araba minyon bize vuruyor. Koridoru donduruyorum. Yani demek istediğim, birinci skillinizi açın. Change'de kalkan açtıysa başta kaybedecek gibi olursunuz. Korkmayın, vurmaya devam edin. Bana güvenin. En sonunda siz mutlaka karlı çıkıyorsunuz. Mutlaka. Yeter ki minyonlardan hasar yemeyin. Şimdi koridoru donduruyorum. Birisi bana gelene kadar adama farm aldırmıyorum abi. Özellikle araba minyonu kaybettirirsem süper olacak. Bakın hala 2 level olamadı. Ben 3 level olmak üzereyim. Adam 2 level olamadı hala. Daha yeni oldu. Gelemezsin. Hiç önemli değil. Canım tekrar dolacak. Tamam. Arkadaş geldi. Bir topuklayalım. Gördünüz mü? Tek başına Khufra yardıma geliyor. Çünkü aşırı derecede darladık adamı. Yanında bekliyor farmı alabilmesi için. Bu sayede benim takımım rahatlayacak şu an bitti. Daha güzel, daha rahat rotasyon atabilecekler. Şimdi bu sefer bana geldikleri için hızlı ittiriyorum. Farkındaysanız çünkü buraya rotasyon atacak karşı mid. O yüzden hemen ittirip çıktım. Ultim var. Arkadaşımı çağırdım ama gelmiyor. Yine de kendi başıma bir şeyler deneyebilirim. Buraya gelecekler çünkü. Tamam. Khufra hala burada. Şurayı bir ittirelim öncelikle. Bu sayede kuleyi açmalarına engel olalım. Tamam. Bakın arkadaşlar. Hatta yengeci çalmaya çalışabilirim. Saflaştırım var. Durun bakalım. Aa, bende kaldı. Süper abi. Saflaştırım vermem hiç önemli değil. Arkadaşlar bakın neler yaptık. Bakın neler yaptık. Altta adamı kestiler. Kuleyi bile açarlar büyük ihtimalle. Biz üstte hem minyonu ittirdik. Kuleye bir tane bile vurdurtmadık. Üstüne bir de yengeci aldık. Hatta şimdi Change'i keseceğim abi. Benim burada olduğumu bilmiyor. Ormanı alıyor. Dur bakalım. Change'i de kesersek mükemmel arkadaşlar. 10 üzerinden 10. Selamun aleyküm. Tıs. Bir tane daha. Hop. Güzel. Bu kadar arkadaşlar. Kuleye vurdurtmadık. Yengeci çaldık. Karşımızdaki adamı kestik. Şu an oyuna etkimiz çok büyük. Hani solo lane'de ben böyle oynuyorum. Oyun tarzım bu. Safe de oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim oyun tarzım bu şekilde abi. Gel bakayım. Derken öldü. Oraya bir oynayalım.
Onu keselim. Güzel. Ultim var ama. Derken arada kalmak istemiyorum. Tamam. Onu yesek ölmüştük. Bir tur çıkacağım o yüzden. O change'i keseriz. Gel bakayım. Kaşınıyorsun. Vur kafasına. Tamam. Fiskesini aldık. Bir dahakine ölecek. Arkadaşlar demek istediğim hani fazlasını yapmak varken ben açıkçası safe oynayamıyorum. Bu benim oyun tarzım. Siz de kendi oyun tarzınızı belirleyebilirsiniz. Direkt çıkabilirsiniz. Karşı takım bana bir şey yapmasın diye. Farm'ı itip çıkabilirsiniz. Ama ben o şekilde sevmiyorum. Burada beni kesemezler. Ultime 3 saniye var. Savaşmaya devam edebiliriz aynen. O öldü bu arada. Derken Q'su geldi. Yine de öldü. Tamam güzel. Çok güzel. Üste gitmeme pek gerek yok. Mid'i açalım. Zaten üstte yapacağımızı yaptık. Şimdi ADC'miz üstteki farmı alabilir. Mid kuleyi açarsak süper olacak. Güzel. Üste gidip aslında kuleyi açtırabilirim. Burada pek bir şey yapabileceğiz gibi durmuyor. Cecilion kaçmıştır abi. Ya da ben mid'i ittireyim. Mid'i açma ihtimalleri olabilir. Arkadaşım da üstü ittirir. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar değişimli rotasyon. Arkadaşım üstü ittirirken ben mid'i ittireceğim. Şunu da birazcık hasar vuralım. Kesemem ama vuralım biraz. Bana atlıyor bu arada. Şöyle çıkacağım. O araba minyonu da alacağım. Tamam. Şimdi alta gidebiliriz. Altta bir şeyler yapabiliriz. Geliyorum. Hatta onların önüne çıkacağım abi. Selamun aleyküm. Kuş geldi. Fisken var ama benim de ultim var. Hop güzel. Onu da kesemeyiz. Ultisi varmış. Sorun yok. Cecilion'u kestik. Blue'ları olabilir. Yok. Süresini almış olduk. Zaten Lancelot'ta Blue vardı abi. Blue'nun noktasını görünce bana bir şeyler oluyor. Onu kestik bu arada. Hop. Güzel. Şimdi base'den çıkartmamamız lazım. Şu andan itibaren rahatsız etmemiz lazım adamları. Bizimkiler zaten base'e girdi. Onu ultileyebilirim. Tamam. Derken kötü attık. Sorun değil. İkisini tutturduk. Güzel. Yarı cana indirdik. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Pharsa'da kesmeniz önemli değil. Bu arada ölmem. Safımı bile basmayacağım. Güzel. Kesmeniz önemli değil adamları. Sürekli hasar vurun. Bir tane ulti bile atsanız adam yarı cana iner. Adamı rahatsız etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde oynamalısınız. Elinizde rahatsız edici bir hero var. Bu hero'yu kullanmalısınız. Sürekli ultiniz geldikçe adamların kafasına bir tane bir tane meteor atın abi. Bir bakmışsınız adam ölmüş. Ölmese bile base atar. Base'e döner. <laughs> Alev atışıyla kesti kafasına, alev atışı attı direkt. Güzel. Sen öldün bu arada derken ultimi bozdu.
Yine de şöyle korkutacağım. Onu keseriz. Güzel. Rakip blue çıkacak. O blue'yu almak istiyorum. Aynen. Geldim. Zaten bu aşamaya geldikten sonra biliyorsunuz rakibin blue'sunu ben alıyorum. Rakibi base'e sokuyoruz abi. Kafalarını çıkartamıyorlar. Birazdan göstereceğim onu. Şurayı bir açalım öncelikle. Bakın 3 taraftan kuşatacağız arkadaşlar. Geliyorum. Altı da ittirdik. Birazdan altı açarız. Ona bir ulti atalım. Çok güzel. Ona menzilim yetmiyor ama tamam, arkadaşım kesti. Mid'e vurabiliriz. Onu agresif yapacağım bu arada. Gel buraya. Hop, düz vuruşla stun'ımı atıp gördünüz mü? Düz vuruşla atın arkadaşlar. Öldü. Stun'ınızı düz vuruşla atmanız daha garanti olur. Çünkü tıklamalı. Tamam, safını aldık. Oradan minyondan XP, pardon altın XP alayım. Şurayı da itelim. Tamam. 3 taraftan minyonları sokmak amacımız şu an. Geliyorum. Onu şöyle ultileyelim. Bir tane şuraya, tamam. <laughs> İlk ikisini çok kötü attık. Kör etmiş olabilirim. Oraya girmeyeceğim. Duvarın önünde kalmak istemiyorum. Hiç ölmek istemiyorum açıkçası bu el. Orayı ultileyeceğim bu arada. Gel bakayım. Safım var, üstüme geliyor. Hop. Bozamazsın kardeşim. Güzel. Kafana vururuz böyle. Tamam, üst kuleyi açalım. Mid'i de açacağız. Aynı anda altı da açabiliriz. Parlayan asamız bitti. Şu an yok ederiz. Adamları yakarız abi. Parlayan asayı çok seviyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir item. Yalnız yine Q'su geldi. Change'i atacağım. Hop. Bir tane daha. Yanacak, izleyin. Hop, güzel. Bu kadar arkadaşlar. Adamı yakıyoruz. Orada ilk ultimi diğerlerine attım. Adam o yüzden cesaretlendi. Ultimin içinde kalmaya devam etti. Ama kalan 3 tanesini kafasına attım abi. Cecilion'a bir tane atalım şöyle. Vuramasın. Bakın bahsettiğim şey bu. Yarı can oldu. Base'e gidiyor. Aynen bu şekilde rahatsız edeceğiz. Skill'ini kullanırsa keserim. Kullan. Yok. Adam soğukkanlı çıktı. Tebrik ediyorum. Tamam, o ölür. Çok güzel. Şuraya da bir ulti açalım. Onu kesebilirim derken çıktı menzilden abi. Tamam, oyunumuz bitti. Arkadaşlar yine çok güzel bir oyundu. İki oyunda da solo lane'de çok güzel oynadık. Yapılması gerekenin fazlasını yaptık. Hani normalde çıkılır, kuleyi bırakılır, hatta kule bile satıldığı durumlar var. Ben o şekilde sevmiyorum. Tabii ki çıkmanız gereken yerde çıkacaksınız. Ama daha fazlasını yapabilecekken neden yapmayayım? Hani benim oyun tarzım bu arkadaşlar. Agresif oynamayı seviyorum. Sizler de kendi oyun tarzınızı oluşturup ona göre oynayın. Ezber oyun oynamayın arkadaşlar. Yani sizlere verebileceğim püf nokta gerçekten bu. Hasarımız bu şekilde.
15 skorda etkimiz var. Yine çok güzel bir miktar. Yine güzel solo lane match videomuz oldu. Ekip videolarını zaten seviyorsunuz. İki tane videoyu birleştirmiş olurum. Hem Change hem de Pharsa. Beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Daha fazla ekiple videoların gelmesini sağlayacağım son günlerde. Bunun için çabalayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpüldünüz.